Başkanım öncelikle hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz Ayhan Bey.
Eyvallah başkanım, nasıl gidiyor başkanım seçim süreci?
Ee, iyi gidiyor. Ee, iki gündür işin teknik boyutuyla hep uğraşıyoruz. Tabii uzun bir süreç, yorucu bir süreç geçirdik. Bütün bizimle birlikte hareket eden arkadaşlarımız çok e, büyük emekler vererek kazasız belasız edebimizle bir süreç yönettik ve bugüne getirdik. İnşallah yarın da e, nihayetlendireceğiz.
Siz bir de yarınki seçimin sağduyulu güzel bir ortamda geçmesi konusunda seçmeninize neler söylemek istersiniz başkanım?
Evet, gerçekten e, bu kentin bütün tüccar tacirine minnettarız. Biz başladığımız günden bugüne e, bir kar topu gibi büyüyerek gelişen, büyüyen bir grup haline geldik. Ve e, kentin bütün renginin yansıdığı e, bir çatı oldu e, sarı ekip işin doğrusu. Bundan dolayı biz de farkındayız. E, aldığımız teveccühün, dostlarımızın, esnaf tüccarımızın bize duyduğu bu güveni Allah'ın izniyle biz boşa çıkarmayacağız. İddialarımız var, tecrübemiz var, deneyimimiz var ve bunun üzerinden yürüyerek e, bunun teminatını toplumumuza, halkımıza vererek e, yola çıktık. E, sizin de dediğiniz gibi bize e, doğru büyük bir teveccüh var.
Başkanım bir de şunu diyeyim. Siz gerçekten bu süreçte yaklaşın, nereden bakarsan bir yıla yakın bir çalışma sergiliyorsunuz. Ama hiçbir gün sizden kötü bir kelime duymadık. Size agresif bir hareket görmedik. Siz bu kadar yumuşak bir zeminde seçimi nasıl yürüttünüz bugüne kadar başkanım?
E, teşekkür ediyorum Ayhan Bey. E, ben bunun fark edilmiş olması bizim açımızdan çok önemli. Ama bunu biz bu kendiliğinden yürüyen bir süreç değildi. Bizim ortak bir dilimiz, bir lisanımız vardı işin doğrusu. İlk sekiz on kişiyken, yirmi kişi, elli kişi, yüz kişiyken büyüdükçe bunu birbirimize hatırlattık sürekli. Bizim e, dilimiz kötülük üzerine olmayacak, iyilik üzerine olacak, kentimizin faydasına olacak. Çünkü şuna inanıyoruz, insanın lisanı şahsiyetini belirler. Ne konuşuyorsak oyuz.
Dünya duysun.
Evet, yani ne konuşuyorsak oyuz.
Faruk.
Yani bir insanların bizi, içimizi vesaire bilmesi imkanı yok. Beyanatlarımız, işte sizin gibi değerli basın mensupları üzerinden topluma verdiğimiz mesajlar ancak bunun üzerinden bizi tanıyacaklar, bizi bilecekler, davranışlarımızı. Buna çok dikkat ettik. Diğer adaylardan hiçbir tanesi bizim hasmımız, düşmanımız değil. Biz sadece bir rekabet içerisinde şunu iddia ediyoruz. Biz mevcut rakiplerimizden bu işi daha iyi yapabileceğimize inanıyoruz. Çünkü sahip olduğumuz, birlikte hareket ettiğimiz kadroda bu donanım vardır. Bu samimiyet, bu liyakat vardır. Yoksa gerisi bu memleketin çok değerli insanlarıdır, çok değerli iş insanlarıdır. Kimseyle bizim bir husumetimiz, düşmanlığımız, bir kinimiz yoktur. Bu konuda da herkes rahat olsun. Tabii biz e, bir dönem takip ettiniz.
Yoğun esnaf ziyaretlerimizde bütün işte Cumhuriyet Caddesi'ni, Maraş Caddesi'ni ve diğer üst sokakları gezerken de bütün esnaf tüccarımıza kesinlikle renginiz neyse gelin sandığa yansıtın, kentinize ve bu kurumunuza sahip çıkın. Çünkü biz bu kurumu var eden bu oda üyeleri insanlarız. Yarın da önemli bir şeydir. Şimdi bu beşinci yılına girecek seçim olmayalı. Ee, belki dört beş yıllığına yeniden bir yönetim, bir meclis seçeceğiz. Bu da bizim ekonomik e, vizyonumuz açısından çok önemlidir. Yani bugüne kadar yaşadığımız sıkıntılar, daralmaların belki önünü açacak vizyoner bir ekiple daha iyi yol alabiliriz. Bu da kentimiz için, bilinirliği, tanınırlığı için, e, ekonomisinin canlanması için ya da e, bir cazibe merkezi haline getirilmesi için bir fırsat olabilir. E, bunun için de herkesin bence sahip çıkması lazım.